Herkese merhaba. Bugün sizlerle bu farklı motifi yapacağız. Gördüğünüz gibi yarısı hanım dilendi, bey beğendi, yarısı düz kare motif. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Ben 3 parça yaptım. Şimdi dördüncüyü de yapacağım. Size birleşmiş halini de göstermek istedim zaten. Birleştirme videolarını hemen aşağıda ve şu anda önerilenler kısmında şurada görebileceksiniz. Şu kısımlarını birleştirirken hanım dilendi, bey beğendi birleştirme. Bu kısımlarını da birleştirirken 3 farklı yöntemle birleştirme videosu paylaşmıştım. Oradaki yöntemlerden herhangi birini kullanabilirsiniz. Ve şöyle olacak. Hanım dilendi tarafları birbirine bakacak. Doğal olarak da düz trabzanlı tarafları da birbirine bakacak şekilde birleştireceksiniz. Bunu yaparken ben iki farklı ip kullanacağım. İplerimin neler olduğunu hemen aşağıda açıklamalar kısmında belirteceğim. Eğer hazırsanız, abone ol tuşuna da bastıysanız hemen başlayabiliriz. Başlarken hemen başlangıç ilmeğimi yapıyorum. Bu arada 4,5 milimetrelik de tığ kullanıyorum. Başlangıçta söylemeyi unuttum herhalde. 3, 4 zincir çektim ve ilk zincirden birbirine bağlıyorum. 3 zincir çekiyorum ve bu benim ilk trabzanım oluyor. Hemen yanına 2 tane daha yapıyorum. Bu 1, bu da 2, 3 tane trabzanımı tamamladım. 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. Yani hanım dilendi gibi başlıyoruz. 3 tane yaptım. 3 zincir çekiyorum. Bir kere daha. Bu 1, bu 2, bu 3, 3 zincir ve bir kere daha. Bu arada başlarken sihirli halkayla da başlayabilirsiniz. Ben kolay olsun diye böyle gösterdim. Kendim başlarken sihirli halkayla başlamıştım <laughs> aslında.
Tamamladım bunu da. 3 zincir çekiyorum ve şu ilk 3 zincirin üzerinden battım, bağladım. Hemen 3 zincir çekiyorum. Şimdi burası düz trabzan yapacağımız yer. Şu iki kısmı trabzan yapacağız. Şu iki kısmı da hanım dilendi yapacağız. Bir sonraki gözüme batıyorum. Bir trabzan. Bu zaten ilk trabzanımdı. Bir sonrakine bir tane daha 3. Boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve 2 tane daha trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Hemen trabzanların gözlerine trabzanlar yapıyorum. 3 tane yaptım. Toplam 5 etmiş oldu. 2 tane de buraya yapacağım, 7 edecek. 1, 2. 3 zincir çekiyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta, hanım dilendi bey beğendiye döndüğümüz için bakın burada 2 tane yaptık ama bu tarafta 3 tane yapacağız. Aynı yere batıyorum, 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 tane yapıyorum. 3 zincir çekiyorum çünkü köşedeyiz. Aynı noktaya batıyorum. 1, 2, 3 tane yapıyorum. Bir zincir çekiyorum bir sonraki köşeye geçmek için. 1, 2 ve 3 tane yapıyorum. 2 zincir, pardon, 3 zincir çekiyorum. Neden 2 zincir çektim bilmiyorum bir anda. Ve bu boşluğa son kez 2 tane yapıyorum. Çünkü yine trabzan kısmına döndük. Kare motif kısmına. 2 tane yaptım ve şu trabzanın 3. zinciri üzerinden bağlayacağım. Şöyle biraz düzgün yapmaya çalışıyorum şurayı.
Şimdi bu eşit olmaz diye düşünebilirsiniz ama bakın burada 2, 4, 6, 7 tane ilmeğim var. Burada da şu bir zinciri de sayarsanız yine 7 tane ilmeğim var aslında. Şimdi 3 zincir çekiyorum. İlkini atlıyorum, yani ilkini atlıyorum derken buraya yapmış oldum yani. Hemen bir sonrakine trabzan yapıyorum ve devam ediyorum. 4, 5 tane trabzan yaptım. Boşluğa 2 tane daha yaptım. Şimdilik 7 tane trabzanımız var burada. 3 zincir çektim, döndüm. 2 tane yaptım. Buradaki 7 trabzanımı da yapıyorum. 9 etti. 2 tane de boşluğa 11. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıp 3 tane yapıyorum. 2, 3, bir zincir çekiyorum. Bakın bu boşluğa batıyorum. 3 tane yapıyorum. 1, 2, 3, bir zincir çektim ve köşeye 3 tane daha yaptım. Şimdi bakın 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11. Yine eşit burayla. 3 zincir çektim ve tekrar 3 tane daha yapıyorum buraya. Bir zincir çekiyorum. Boşluğa 3 tane yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa yine 3 tane yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve 2 tane yapıyorum buraya. 2 tane de buraya yaparak bu tarafı da 11'e tamamlıyorum. Bu arada ben kendimi kaptırıp devam ettim ama normalde benim burada ip değiştirmem gerekiyordu. 2 sırada bir değiştirmiştim şunu da. Size ip değiştirmeyi de göstereyim.
Şuradan batıyorum. Siz tabii istediğiniz sırada ip değiştirebilirsiniz. İsterseniz her birini tek renkle de yapabilirsiniz. Ya da ebruli iple de yapıp <laughs> ip değiştirme derdinden tamamen kurtulabilirsiniz. Bakın burada alıyorum ipimi. Geçiriyorum buradan. 3 zincir çekiyorum. Diğer ipime geçmiş oldum. Şu ipleri de şöyle arkadan saklayarak devam edip diğer sırayı da aynı şekilde yapacağız. Bu şekilde ne kadar istiyorsanız o kadar devam edebilirsiniz. Yani gözünüze hoş göründüğü kadar büyütebilirsiniz motifinizi. Birleştirirken de demiş olduğum gibi başta birleştirme videolarımı önerilenlere koydum. Oradan bakıp istediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz. Ve işte motifimin son hali. Tam böyle düzgün gözükmüyor biliyorum ama birleştirdiğiniz zaman gayet düzgün duracak. Ya da isterseniz bunu böyle bloklayıp şöyle düzeltebilirsiniz. Bir süre sonra açılıp böyle kalacaktır. Ayrıca şurayı düzgün bir şekilde kapattım. Düzgün birleştirme yöntemini yine kanalımda bulabilirsiniz. Hemen şuraya önerilenler kısmına da koyacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bana Instagram'dan Şirin Örgücü, Facebook'tan da Örgücü Şirin hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.